Usta kolay gelsin. 20 lira çekirdek versene.
Abi hoş geldiniz. Tabii hemen vereyim abi.
Baba baba, bana da biraz şeker alsana.
Konuşma lan sen.
Baba vurma baba.
Sen uğursuz.
Baba dövme beni ne olur baba.
E, ne yapıyorsun hemşerim? O çocuk neden öyle senden korkuyor?
Bu uğursuz doğduktan beri başım belada eksik olmuyor. Keşke doğmasaydı.
Senin bunun gibi kaç tane evladın var abi?
Üç tane var. Keşke hiçbiri olmasaydı.
Biliyor musun? Tam 25 yıldır evliyim. Rabbim bana bir tane evlat vermedi.
Ne güzel işte. Kafan rahat. Keşke benimki de olmasaydı.
Bak sevgili kardeşim. Olmayınca öyle düşünmüyorsun işte. Türkiye'nin en zengin insanı Sakıp Sabancı bile çocuğuna bir çift ayakkabı alamadan gitti. Evlatlarının kıymetini bil kardeşim. Rabbim sana bir nimet vermiş, bir zenginlik vermiş. Ama sen bunu görmüyorsun.
İyi hoş diyorsun da. Hiçbirini sevemiyorum. İçimden gelmiyor kardeşim.
Onlar senin evlatların kardeşim. Onlar senin düşmanın değil. Yarın öbür gün sen yaşlandığında sen ne yapıyorsan onlar da sana aynısını yapacak. Unutma, bu hayatta ektiğini biçersin.
Nasıl yani?
Söylediklerim yeterince açık değil mi kardeşim?